Eve geçeceğim işimi bitirip.
Anlıyorum.
Üç yıl önce boşandım. Ellerinizden öper, bir kızım bir de oğlum var.
Maşallah. Ben bu arada <coughs> biraz rahatsızım. Evden çıkamıyorum. İstersen ben sana adres vereyim. Sen bize gel müsaitsen.
Geçmiş olsun, size evde anlaşırız ya.
Yüz yüze konuşmak daha hoş olur değil mi?
Evet, bayağı geldi Yasemin Hanım.
Ah! Ah! Elimi yaktım. Çok özür dilerim.
Aman dikkat edin.
Ah! Çok özür bir saniye. Tamam ben size o zaman ah, hemen yazıyorum, ben konumu atıyorum.
Aman Yasemin Hanım.
Tamam. Şimdi bir de bir şey isteyebilir miyim senden? Bir tane halı fotoğrafı atsam onu alabilme şansım var mı?
Bildiğimiz eve yere serdiğimiz.
Evet evet.
Tamamdır, tamamdır Yasemin Hanım.
Tamam tamam.
Ben gelirim.
Ben buz koyayım da o zaman sana adres atıyorum.
Ben geleyim, buzu tutarım ucundan Yasemin Hanım.
Tamam.
Görüyor musun? Halıya.
Alo.
Alo.
Yavrum ben şimdi attığım konumda evet.
E, dur hemen bakıyorum. Halıyı aldın mı?
Aldım kucağıma.
Ya senin yerim çok tatlısın. Şimdi al o halıyı götüne sok, tamam mı? <laughs>